Nova mu?
Şimdi anlatır ya. Hadi bakayım.
Ben oradaki sağırlaştırmamı geciktireyim. Cihan sen atlat abi, bizi bir araç bulmaya çalış.
Tamamdır. Tamamdır kanka.
Biz alıyoruz Cihan'la. 3 kişi.
Tamam. Halit geliyorum sana.
Bu motor 3 kişilik zaten ya. Bunu alabilirsiniz.
Kanka olay çok iyi. Bak alana bakar mısın bizde?
Arkada araba var abi bu arada isterseniz. Arkada araba var Cihan abi.
Tamam.
Hızlıca gidelim, hızlıca gidelim.
Alan bizim abi.
Gerek yok kanka şimdilik.
Bas bas bas, hızlı gidelim bas. O oyunu oynayabiliriz, bilginiz olsun. Ben direkt içlere
Çok iyi.
Güzel abi.
doğru yöneliyorum.
Şey yapabilirsin kanka, Discord'dan sesi kıs iyice istersen.
Ben de ilerliyorum.
Kanka öyle yapacağım.
Onların.
Bu arada Erdem sesin bana çok geliyor.
Ha aynen.
Seni de kıstım kanka.
Okey abi.
Biz sol köprüyü tutalım mı? Okey misiniz sol köprüyü tutmamıza?
Okey çıkalım. Çıkalım, sıkıntı yok.
Abi sağı da tutabiliriz çünkü ondan diyorum. Oyun
Sağa yakınız
Sağ bize yakın.
sağ gibi duruyor.
Nova'da. Nova'dayız da.
Kompansatör var burada, lazım olan.
Kanka burada drop var, drop alıp geliyorum.
4x isteyen olursa atarım.
Büyük ihtimalle dropta AVM var.
Barış abi AK buldun mu sen? AK var burada.
M762 var, oynarım ya. Sıkıntı yok.
Kompansatör lazım mı?
Bana lazım değil.
Tamam.
Uzatılmış isteyen atarım bu arada.
Can sana şey atacağım. Mermi atacağım.
Abi.
Bırak şurada kompansatör var.
Beyler.
Avuk kullanan var mı bizden? Avuk seven.
Nerede kanka?
Ben alırım.
Avuk ben severim.
Yakın mı?
Var var, yakın.
Tamam geldim.
Kanka kompansatörü bulamadım ya.
Buradayım ben.
M4 kötü isteyen var mı bu arada?
Ali bana tutamak ve aynen kanka bana lazım o. Dipçik lazım, alırım.
Geldim abi, aldım aldım.
Geldim, toparlayacağım sizi. Bin Gazi.
Can mermi al.
Ver kanka.
Beyler sol köprüyü tutmamızda
Attım.
Attım sana abi bunu.
ısrarcılar. Poçinki'de de olay çıkmış.
Teşekkürler. 4x bıraktım buraya alacaksanız.
Tamam ben MS'ye bakacağım.
4x
4x bana lazım değil abi.
Al beni abi.
tamam.
Bana sadece bir tane tutamak lazım ya. Tutamağım yok.
Tutamak aynı problem bende de var.
Sıkıntı orada.
Geldim Barış.
Yani hafif hafif bile yok ya.
MS'm çok yüksek.
Aman.
Hafif tutamak bile yok anasını satayım.
Devam.
Bekleyelim abi. Alan
Beyler abi
Alan bizde abi.
avantajı bizde.
giden abi sana söyleyeyim, Poçinki'ye giden ölüyor.
Abi aynen alan bizde olduğu için kullanalım bunu bence.
Net bir şekilde burada
Aynen.
Evet.
bekliyor ya. Grimotki düştü öldü.
Araba var. Tamam oyuna dönelim kankacığım.
Enemies ahead.
Bak burada adamlar var. Geldi şimdi. Buraya doğru yaklaşıyor.
Evet gördüm abi.
Acele etmeyin.
Bizden de olabilirler.
Durdu. Kanka 3 araba. Bizden olduğunu düşünmüyorum.
Sor bir sor.
Sorsana. 3 araba geldi de. Sorsana bizimkilere.
Kanka 3 araba geldi.
4 araba. Bizden mi de?
Militariye sağ tarafa köprü. Bizden birisi mi?
Bence köprüden gidelim.
O gelen var yine. Başka araba da geliyor sağdan.
Görüyorum görüyorum. Bekle onu, acele etme, gösterme.
Bizden gelen var mı militari sağ köprüye?
Önden onu yolluyorlar.
Pozisyon almamız lazım. Pozisyon almamız lazım.
Ondan bekliyor. Bekle bekle. Tek başına o çocuk.
Abi sağ köprüyü tutuyoruz. Abi sağ köprüyü tutuyoruz. Gelen siz misiniz?
10 kere ateş ederdik ya. Geliyorlar kanka.
Tamam abi sağ köprü.
Şu.
Sağ köprü düşman.
Tamam abi.
Gir onlar konuşsunlar. Bak abi bak vuracağım bak. Şimdi.
Abi vurabilirim bu arada. Vurabilirim ya istesem.
Ya bende de öyle kanka yani.
Elim kafasında.
Kanka
Oğlum bunlar yanlışlıkla beyaz giymesin Araplar.
Allah aşkına bir şey söyleyinsene. Sağdan gelen var mı bize köprüye?
Kanka bizim bütün Türkler öldü.
Yok abi vurun. Abi Nova Köprüsü'ne gelen var mı?
Köprüye geri çekilelim. Gel gel abi gel.
Abi inanılmaz
Abi
Aynen geri çık.
abi.
Abi
tamam geliyoruz.
İnanılmaz.
bunlar böyle olmaz ama onların bize...
Abi Nova Köprüsü'nün çıkışında orada çatışıyorlarmış başka takımla, basalım. Bekle beni, al
İnmedi
5 kere
beni.
beni bak.
vurmuştuk abi ya. 5 kere vurmuştuk ya.
Abi bizim Türk takımı da var orada, rakip takım da var.
Kendi kendilerine vuruyor.
Bas bas.
Beyazları vurmayın, dikkat edin. Şuradan salacağım.
Beyazlara dikkat. İki takım var, iki. Evde birileri var.
Bunlar beyaz.
Bunlar
Beyaz bekle bekle,
Beyaz beyaz.
bizden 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 bizden.
Bizden de onlar.
vurma vurma vurma.
Abi beyaz beyaz.
Lan niye vuruyor bu çocuk?
Bizden bizden bizden.
Bizden.
Safe'deyim abi.
Allah abi.
Aldım ben seni.
Abi kim nerede ben anlamadım ki anasını satayım.
Abi
Herkes birbirine karıştı ya.
beyler takımı temizlediniz mi buradaki takımı?
Ya benim de öyle.
Burası tamammış abi, devam edelim.
Herkes birbirine karıştı. Sıksak mı sıkmasak mı arada kaldım.
Tamam sakin ol Erdo. Sakin ol abi.
Ya kas yelek gitti çocuğun ama kanka yani bu beyazız zaten gözüküyor.
Abi.
Hani bu ufak tefek hatalar yersiz.
Gazi gel abi, biz köprüye de geri dönelim.
Gazi gelsene.
Geliyorum, kapı çıkartmadılar beni. Ya.
Nerede çatışıyorlarmış
Çok karışıyor böyle ya.
Nerede?
sorsana Barışgil kanka. Tam temizlediler.
Kanka Poçinki'de sıkışmış onlar, çıkamıyorlar. Barış neredesiniz abi?
Yardıma...
Watch out.
Bak şurada bir araba daha var. Şurada araba geliyor karşımıza.
Araba geliyor, araba geliyor. Bir takım geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor solda.
Spreyleyin burada salacağım. Spreyleyin saldım.
Solda adam var.
Elinize sağlık.
Helal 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 helal.
Temiz temiz
Helal.
Bin abi bin, çıkmamız
temiz temiz.
Kan var, kan var.
lazım. Hasar almasın.
Kan var.
Tamam tam sıkıntı yok. Araba cover'da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sakin sakin sakin.
Aldık onu.
Çatıdalar abi, 5 yönü.
Sakin abi.
Çatıda var.
Enemies ahead.
Ali arabaya yakın dur. Düşürdüğümüz zaman rush atabiliriz.
Tamam.
Yakala onu. Hadi koş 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 arabaya arabaya arabaya.
Çok güzelsin be Cihan be.
Gidelim kankacığım gel.
Basıyor muyuz?
Basıyor basıyor. Sür kanka ben de bin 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 bin.
Bin. Cam basıyorum.
Sıkıntı yok. Çok iyisin Barış'ım. Bin Barış, Barış bin kankam.
Sıkıyorlar abi.
Beyler
Barış bin.
Hala iyisin.
aldım
Bas bas bas. Bin bin bin
Barış
kafasını, devam o tarafa.
bin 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 bin.
bin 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 bin.
Bin.
Bindim, bas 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 bas.
Çok iyi kanka.
Bas abi bas.
Bas abi bas.
Bas, arkadan ses geliyor, bas.
Arkadan ses var arkada.
Arkadaki bizimkiler savaşıyordur.
Bas, dinletme bas. Alttaki bizimkiler abi bas, durma.
Kanka soldan girmeyeceğim bak, sakın inmeyin. Sağdan girip ortada kalacağım, tamam. Tam burada kalıyorum kanka. Buradan oynayın.
Oynadım.
Yan taraftalar.
Yanındayım Gazi.
Yan tarafta üst katı alabiliriz.
Kanka bir saniye, beni duyuyor musun Barış?
Sağ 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 bir geçti, orta iki.
Barış abi bir sağdaki köprüyü tuttuk.
Kanka
Orada bir takım
Düştü bir.
Helal.
indirdik.
Gaz ne taraf düştü?
Şimdi evet, Nova köprüsü
Kilo aldım.
Burada bir tim daha var.
şimdi takım katlettik abi bir tane.
Burada bir tim daha var. Spreyleyin burayı, spreyleyin burayı, spreyle, spreyle, boş sprey, boş sprey, dost sprey at.
Gazi.
Ses kasamasın. Abi bomba geri gel. Lan pingim var, ne oluyor?
Bir bomba, bir bomba.
Bomba dışarı geldi, dikkat et. Dışarıda bomba var.
Dikkat abi, dikkat. Bombalara dikkat. Sekebilir. Gazi sen de yedi.
Oyna kanka.
Yedim birini abi, gel benimle, gel benimle. Gel benimle.
Oyna abi.
İndir onu. İndir, bitir onu Cihan, indir.
Temiz kanka, temiz kanka aldım.
Bu kadar be.
Helal,
Sis al abi.
İşte
helal, helal.
Sis abi.
bu kadar. Devam.
Helal.
Devam.
Helal, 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 helal.
Devam. Beni tut.
Sen değil, sen değil kanka, sıkıntı yok.
Gel benimle abi. Gel. Tut beni, tut.
Güzel takım, güzel.
Abi bana bir seri medkit. Seri medkit
Kanka gel buraya bıraktım. Gel buraya bıraktım.
Al al
ya da kit.
Gel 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 gel.
al al al.
Yakında var. Burada lootlarda da var
Al al al, attım
Geldim
zaten, gel.
attım attım.
kanka. Ben şimdi takıma doğru koordinasyona girin, bize gelmeye çalışıyorlar.
Kanka alanı aynen. Military köprüsü boş muymuş sorsana bir.
Beyler.
Şey Nova köprüsü. Barış.
Beyler nerede sıkıştınız? Yardıma gelelim. Abi bizden yardım isteyin.
Benzin alalım, benzin alalım.
Beyler bizden yardım isteyebilirsiniz. 4 tamız.
Ali sal.
Bu arada loot lazımsa biz şu sağdaki arabayı lootlamadık ha,
Alacağım.
Enemies ahead.
Aynen.
öldürdüklerimizi.
8x attım yere.
Kanka bana söylesene neredesin Barış? Bak sol adam, sol adam, sol adam. 25 sol adam. Kim o?
Evet, sizden mi onlar?
Bizden mi? Adam onlar, adam.
Bizden bizden.
Bizden, bizden, bizden.
Bizden bizden.
Bizden.
Bizden bizden sıkma. Lan lan sıkma sana. Lan ne yapıyor bu?
Barış abi ne yapıyor?
Ne yapıyor bunlar?
Ya Barış dur amına koyayım ya.
Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Barış abi ne yapıyorsun ya?
Bizden adamlar, sıkmıyoruz ya.
Lan oğlum sana diyorum ki bir saattir yardıma gel diyorum. Bekle. Ben varım Novo'da. Barış dur, 5 kere bağırdım. Nasıl bağıracağım daha fazla?
Ya Barış abi ne yapıyorsun ya?
Abi.
Abi ne yapıyorlar ya?
İnanılmaz abi.
Bak biz ateş etmiyoruz. Bak bak adama bakıyorum yüzüne.
Abi ben de bakma sıkmadım ya Barış abi. Yine tek yedim ama M249 sıkıyor bana.
Abi sıkmadık sıkmadık ya biz.
Abi yani bir de dedik yani o kadar ya. Hani kaptırmışız gidiyoruz, o efsane bir oyun.
Abi inanılmaz gerçekten ya.
Önemli değil abi.
Ah be, ah be, ah be ya.
Kankacım adamlar
Ay.